Herkese selamlar kardeşlerim. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Halleriniz, keyifleriniz iyidir umarım. Valla beni soracak olursanız her zamanki gibi arkadaşlar. Güzel. Yaşamaya çalışıyoruz. Hayat mücadelesi. Yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Anam anam bugünkü video bir tatlı oldu, bir tatlı oldu. Yine gittim otomatik eşleşmeden eşleştim kardeşlerim. İki tane kız, bir tane oğlan geldi. Böyle kızlara böyle tabiri caizse onlar herkes benim bacım ama kışkırtma yapmam için arkadaşlar onlara böyle biraz ığıldan böyle asılmam lazım. Böyle konuşmaya çalışmam lazım. Ne bileyim bir Instagram, Instagram ne bileyim ne koparırsak işte. Salça olmak için bir şeyler yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Umarım bu videolar benim karı bir gün yakalamaz. Vallahi ben içeride normal P U B G oynuyorum. Ne bileyim böyle Kama Play videosu falan çekiyorum sanıyor. <laughs> Bu videoları bir yakalarsa var ya beni bir gün boşayacak ama. Neyse arkadaşlar. Ama siz eğleniyorsunuz. Varsın kavga edersek de bir şekilde hanımı kandırmaya çalışırım arkadaşlar. Gönlünü alırım. Video sizlerle kardeşim, bu kadar risk alıyorum. Yani yengeniz beni boşama aşamasına geleceğim yani yakında. İkinci bebe oldu, beni sokağa atacak. Vallahi kalacağım dımdızlak. Bir beğeni meğeni atın da arkadaşlar, sokakta kalırsam biraz param olsun, cebimde açtığım olsun. Sizleri seviyorum. Video sizlerle kardeşimsin, canımsın. Hadi videoya geçelim. Zalımdan yar olur mu? Sözünde hiç durur mu? on iki ay dört mevsim olur mu? Ah aman aman fendiye, dağlar duman fendiye.
Good luck, mates.
İşbar etmez gavurun kızı, damdan
It is showtime.
Ne oluyor ya?
düşer gül diye. Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi
Kime denk geldi?
Allah'ım.
oyunlar.
Aleyküm selam dört numara.
Aleykümselam.
Arkadaşlar biraz heyecanlıyım böyle kıpır kıpırım.
Ve aleykümselam.
Kahvede daha yeni yancıydım. yedi tane Red Bull içtim bedava. Yerimde duramıyorum. Onu fazla içmemem gerekiyormuş.
Aa, sen şimdi bu şeyle adamların hepsini alırsın ya.
Vallahi ben cazip gibi oynayacağım bu oyun.
Tamam.
Valla ben o kadar içiyorum da bana bir şey olmuyor hiç. Ben anlamadım ki.
Sen ne içiyorsun?
Amcaoğlu sen ağzından içiyorsun.
Derdine ne de sekiz tane içtin dört numara. Derdine neydi o kadar?
Lan yok, ben kahvede yancıydım. Bedavaydı. Puan kasıyorsunuz mu la? Ve onu sorayım arkadaşlar. Anam hem de kızlar var değil mi bu takımda? Bayanlar puan kasıyor musunuz?
Kasıyoruz evet.
Evet tamam, ben o zaman Zaraki atlıyorum, tamam mı?
O kadar alan sonuna gidelim
Tamam.
Harit
diyorsunuz. Okey.
Ya bir oyunu kazanam. Oyunu kazanam.
haritada öyle bir yer var mı?
Zaraki var ya bura.
He, ben hiç gelmedim ki buraya, bilmiyorum.
Kızlar. Kızlar nerelisiniz?
Ben Mardinliyim.
Mardinli mi? Başka öbürü?
Konyalıyım ben.
Allah Konyalı, Konyalı. Mardinli bacımsın. Konyalı.
De sen sen efendim.
<laughs> Başımsın diyor ya. Aynen aynen bacınım aşiret kızıyım bak bana bulaşma.
Yo yo sen benim bacımsın. Konyalı nerelisin?
Tamam.
Konyalı hangisiydi lan?
Benim Tuğçe.
Tuğçe Tuğçe.
Allah Tuğçe benim de Ankara'nın Polatlı ilçesi Şentepe Mahallesi.
Yakınmışız.
He yakınız yakınız baya yakın. Niye Şentepe Mahallesi diyorum? Konya'ya daha yakın Şentepe.
Şiven şiven çok tanıdık zaten.
Aha lan kırmızı fişek buldum.
İç Anadolu.
He aynen aynen vallahi. Lan nasıl denk geldik lan Konyalı kızla?
Kankam sen hep böyle neşeli misindir?
He ben enerjik doluyorum biliyor musun?
Sesinden anlaşılıyor zaten kanka.
He, ben, beni var herkes, herkes, ben, ben, beni herkes çok sever. Onda hangi yancıya kahve dedi sana Red Bull söylerler. Bir tane Red Bull olmuş yirmi iki milyon.
Adam öldürürler ya sekiz tane Red Bull içse.
Eee amcaoğlu burada elli liraya adam
Ye vallahi
Silah.
vuruyorlar.
billahi.
Yaşlar kaç?
Acaba sana karışmıyorlar. Kendi haline mi bırakıyorlar seni?
Bizim bir ayağımız çukurda ya.
<laughs>
Allah Allah, benim de bir ayağım çukurda. Ya yaşlar kaç? Merak ettim çukur mukur deyince.
Bayanlara yaş sorulur mu?
Sorulmaz. Ayıp.
Ne alakası var ya, bayanlar yaşlı olmaz. Bayanlar yaşlı olmuyor mu?
Sorulur sorulur.
Sorulur sorulur.
He he sorsun da siz de cevaplayın.
Cevaplayın, merak ettim lan. Vallahi bak ben çok meraklı bir adamım ha.
Ya dört numara.
yirmi altı.
Ya ne yapacaksın ya? Hani bu bilgi senin ne işine yarayacak?
Ha. Olsun.
Söyledim söyledim. yirmi altı yaşındayız.
Olsun.
Ne
Bu bilgi
Tamam.
yapacaksın? Nüfusuna mı alacaksın?
Yo ne bileyim.
bu bilgi senin ne işine yarayabilir ya? Ne işine yarayacak?
Ya belki belki arkadaş oluruz.
Söyler misin?
Belki sohbet muhabbet ederiz, anladın mı? Belki arkadaş ekleriz birbirimize.
Yaşa göre ne arkadaş oluyorsun sen?
Ee, ben yaşa göre arkadaş oluyorum. Ciddi ilişkilerde yaş önemli.
He, bu bizi
Allah Allah.
Lan dört numara.
şey
Ne var la?
Sen
düşürebileceğini
Kızlara yavşama bak.
sen
falan zannediyor
Aklını alırım ha.
hayırdır ya?
oyundan.
Oğlum sana ne la, Kasım
Aklını alırım
Kim
mısın?
bak ha.
başlattı şu oyunu ya? Kim başlattı? Bu nereden geldi?
Nasıl sana ne ya?
Ötüken Kasım hangi senin sevgilin la Ötüken?
Sen eşleşmeden geldin bak.
Ötüken hangi senin sevgilin?
Sana ne?
He?
Allah Allah.
Allah Allah, sana ne oğlum ya? Kızlar belki konuşmak istiyor. Belki konuşmamla şivemden
İlla sev...
Ya
Hayır hayır.
etkilendiler.
şu eşleşmeyi niye kapatmadın Tuğçe?
Sana ne?
İlla sevgilim olması mı gerekiyor ya?
Tuğçe, Tuğçe eşleşmeyi kapat, bir sonraki oyun bu Ötüken gelmesin.
Vallahi kapatmıyorum.
Bak. Lan gerçek adam var lan. La beni öldürecek.
Öyle bir şey yapamam.
Kurtarın ne olur.
Ötüken sizin arkadaşınız mı la?
Evet.
Evet.
Ötüken iki kızı nereden buldun la?
Ya adam beni öldürecek diyorum ya. Ya sana ne kardeşim kızlardan ya? Bizi burada sabah beri kızlara bir şeyler soruyorsun ya.
Ötüken adama. Ya oğlum sen de şey yapma, kıskanma la, kıskançlık yapma. Ben adama biraz vurdum, Ötüken önünde koş vur onu. Burada.
Git sen vur belki ölürsün.
Ben vururum oğlum, ben cazet gibi oynuyorum bu oyunu.
Ya buraya kim atladı ya? Silah bile yok, silah
Tabii tabii.
Ya bu- Abi onu bile tanıyor vallahi.
yok.
Bak nasıl vurdum gördünüz mü la?
Ama kelime kelimeleri düzgün çıkartamıyor.
Bit, bit, bittiler mi bak oynuyorum ha ben.
He? Bak böbreğini söküyorum onun.
Bittiler mi oynuyorum ha.
Oy, ana adam Türkmüş la. Orada da eski adam var herhalde ha.
Salıvereydin de gideydi o zaman. Dört numara. Salıvereydin de gideydi.
Lan ne oynuyorum lan ben, bu oyun ne oynuyorum la?
Aynen.
Ben gerçekten Esat'tan iyi oynuyorum ha.
Bence de aynen.
Harbiden iyi oynuyorum ha.
Kaç senedir oynuyorsun sen bu oyunu? Dört numara.
Ben bu oyunu çıktığından beri oynuyorum işte, altı aydır oynuyorum.
Altı ay.
Altı aydır. Altı ay önce çıkmadı yalnız.
Niye şu Binazor etkinliği geldiğinde reklamlarda yapıldı ya, P U B G Mobile yeni yüzüyle ekranlarda falan filan dedi. Yeni çıktı dedim ben de.
Etkinlik yeniydi ama oyun yeni değil. Yani altı ay öncesine ait bir olan bir oyun değil.
Allah Allah.
Aynen.
Ne bileyim valla. Bu
Bot ya bu.
Bu bot ya.
Bence de yeni başlamış oyuna zaten ya belli.
Lan. Lan oğlum kızlara. Lan Ötüken kızlara kızlara hava basacağım diye bot mod diyorsun oğlum. Önünde adamdan nasıl kaçtın, evlere kaçtın, gitsen vur falan filan dedim bana sanki.
Ya ben ben bilerek sen öl ki dedim. Biraz şu sakinleyelim biraz dedim ya.
Oğlum ben o, ben ben Cazet gibi oynuyorum bu oyunu.
Cazet kim ya? Ben tanımam ki.
Jazz, jazz demek istiyor da esportçu.
İyi oynuyor bebe ya, ben pek seviyorum ha.
Ya sen bence kendini onunla bir tutma dört numara.
Niye? Niye?
Adam çünkü hakkını veriyor oyunun.
E ben de hakkını veriyorum. Ben de Esat'tan güzel oynuyorum.
Aha araba sıkıştı lan. Lan araba sıkıştı.
Bak daha düz araba sürmeyi bilmiyor.
<laughs> Nasıl becerdin şimdi?
Bak daha araba sürmeyi bilmiyor.
Kim sıkıştırdı arabayı buraya?
Araba sürmeyi bilmiyor.
Ben sürmediğime göre, ben sürmediğime göre
Gel gel şuna binelim. Gel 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 minibüse binelim. Gel gel. Ha buna bilinmiyormuş da.
Ya yok yok gelin siz, ben size araba bulacağım. Karışma kızlara ya.
Buna bilinmiyor mu lan?
ona bilinmiyor.
Gel.
Çalışmıyor.
Ya bak seni patlatırım ha, dört numara bombalarım bak.
Ya bak bak bu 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 var ya, bu hasetleniyor ha, bu kıskanç arkadaş ha.
Allah Allah.
Kızlar siz benim siz benim konuşmamdan rahatsız oldunuz mu?
Ya her eşleşmeden gelen böyle yapıyor.
Siz benim konuşmamdan rahatsız oldunuz mu?
Evet olduk.
Tuğçe sen oldun mu?
Ya çok konuşuyorsun ama.
Rahatsız olduk. Rahatsız olduk. Çok fazla rahatsız olduk.
He oldu. O da oldu. Hepimiz rahatsız olduk.
Tuğçe sen oldun mu kız?
Lobi mi yapacaksın?
Tamam şey yapın, kuyut atın o zaman.
Evet.
Sen at, biz niye atıyoruz ya?
Sen at, niye biz atıyoruz?
Şuna bak.
Vallahi ya.
La takımı ben taşıyacağım, takımı ben taşıyacağım.
Sen, sen, seni almayacağım arabama.
Burada üç kişi senden rahatsız ya.
Gel binme sen arabaya.
Üç kişi
Amcaoğlu ben
Abi siz de
senden rahatsız.
Beni almadın.
binene kadar.
Beni almadın.
Amcaoğlu ben ön koltuğa oturdum.
Ya alacağım alacağım.
Ha, şoför. Ötüken sen benim şoförümsün, düzgün sür.
Seni şu arabada indireyim mi? Seni bu arabada indireyim mi?
Amcaoğlu senin şey yapayım, senin arabana kaplama yapayım mı?
Yap.
Yok ya yapma boş ver.
E?
Burada dur ya.
Yoktur ki bende, nasıl yapacağım?
Silahım yok benim. Burada dur, silah alacağım.
Sen oto nerede silah alacaksın?
Ya Ötüken dinlemiyor ki
Şu
Gel gel alana gidelim.
kızları.
evlerde dur ya.
Baksana alana.
Şu ev
Ya alana baksana, alan kaç metre?
Kızlar diyor silahım yok diyor, hiç kızların sözünü dinlemiyor.
Kızlara karışma diyorum, gidiyorsun kızlara yapışıyorsun ya.
Kız, kızın silaha ihtiyacı var, daha süreceğim diye uğraşıyor Ötüken.
Ya ben veririm ona silah. Benim arkadaşım değil mi? Bende var iki tane.
Tamam bana, bana da versen amcaoğlu. Şey M dört yüz on altı var mı la?
M dört yüz on altı mı?
Ee.
<laughs>
Sana niye veriyorum? Senin yok mu silahın?
Oğlum bende sıçar var oğlum, M dört yüz on altı versen daha iyi olur.
Ne var ne var?
Tamam bir tane tabanca var.
Ne var dedi Tuğçe?
Sıçar sıçar.
Allah'ım.
Sıkar olmasın o.
Ya nereden? Hı, kim başlattı şu oyunu ya?
Ben başlat.
Ben dedim size başlatmayın diye. Ya bende M S var ha.
Eşleşmeyi kapatmayı unuttum çünkü ya.
Aferin sana.
Sen bana sen bana arabayı ver, ben süreyim la Ötüken, sen süremiyorsun bu arabaya.
Tamam.
Ya sen bizi öldürtürsün dur ya.
Sen bilirsin amcaoğlu.
Bence de sana vermesin dört numara.
Neyse hadi gel gel. M S var M S. M S var M S var. Sürtürsün.
Ver bana la, ver bana.
Ya niye saldın arabayı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, dur.
M S var bende M S. La
Dur bir şey yapayım.
Şimdi arabayı patlatacak bu.
ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Arabayı patlatacak.
Lan yok, arabayı patlamayacağım. Lan arabaya desen yapacağım. Bekleyin durun.
Okuyorsun, üflüyorsun mu? Ne yapıyorsun?
Bugatti deseni yapayım arabaya.
Aha.
Okuyorsun, üflüyorsun mu?
Hah bak bak.
Oha.
Aha lan. Araba değişti.
Bak Bugatti.
Oha.
Kim yaptı la bu arabayı? Bu arabayı kim yaptı?
Ben yap. Ben yaptım ben.
Ya bu geri geri gidiyor.
Ee,
İleri gideceksin ileri. Alo.
amcaoğlu, amcaoğlu bok yapıyorum.
Sen
Bok bok.
Aha.
Araba değiştirme boku yapıyorum.
ya.
Ara
Bu nasıl yaptın ya?
bunu nasıl yaptın?
Arabanın önüne desen koydum ya.
Bu araba senin mi?
He, arabanın önüne desen koydum ya amcaoğlu. Geri geri sürdüm. Böyle oluyor.
Vay be.
İyi mi?
Onu bize de öğret ya nasıl yapılıyor.
Ya bizimle dalga mı geçiyorsun sen? Sen bizimle
Yo lan, niye dalga geçeyim mi?
Hani altı ay önce
dalga mı geçiyorsun? Arabayı geri geri sürünce falan öyle olmaz.
Oluyor ama desen koyuyorum
Ben size bir
Bir de diyor ki altı ay
arabaya.
şey söyleyeyim mi?
önce başlamış. Ya uf, bırak şu dalga geçme ayaklarını Allah rızası için.
Bir estağfirullah, estağfirullah. Ben size niye dalga geçeyim?
Vallahi dalga geçiyorsun kankam resmen şu an.
Hayır valla. Yo ayıptır, günahtır la. Ben size dalga geçmiyorum valla. Ne dalgası ya? Dalga denizi olur.
Gerçi yaşını da bilmiyorum. Kanka deyip duruyorum ama.
kanka manka diyorsun.
Benim yaş otuz iki.
Nasıl?
Aynen.
Dayımsın ya.
Abimsin o zaman. Abimsin abim.
He he. Vay anasını. Abi dedi direkt önünü kesti olayın ya. Tamam ben size abinim, ne yapayım?
Abimsin.
Abinizim. Dur şurada enektarları alalım.
Aynen.
Şurada enektarları alalım da gidelim.
Ne alacağız?
Enektarları, enektarları.
Ama insanlar diyor ki sevince yaşın önemi kalmıyormuş.
Ne diyorum?
Doğru mu?
Kar doksan
Bilmem valla gel. Valla ben hiç evlenemedim
Ne
adıma bak.
ya.
ara gittiniz? Nereye gidiyorsunuz?
Niye evlenemedin?
Gel gel bin bin. Bin bin ileride kart alacağım. Ya ben çikinmişim.
Çirkin mi?
Çirkin miymişsin?
He çikinmişim.
Önden
Anam adamlar var.
Araç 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 araç.
araç gidiyor, araçlar gidiyor.
Adamlar var.
Bir tane araç git.
Kart almamız lazım.
İki araç var orada.
Çaktırmayın. Çaktırmayın.
Kaç kaç kaç.
Ama sen niye alanın içine girdin ki?
Ben buradan cart aldım cart.
Cart aldım.
Canlanma.
Canlanma aldı bize.
Ben bunlar taktik yapıyorum ya.
Ee,
Ben taktik oynuyorum.
Taktik maktik.
ben size bir şey söyleyeyim. Bu dört numara kesin bu arabayı bir yerden çalmış ha.
Yo çalmadım amcaoğlu. Böyle kaplama yapıyorum.
Bence de.
Bak kaplama yapıyorum arabaya bak.
Hesap falan mı çaldı
Bunu da yapsana.
Tamam hadi.
acaba bu?
Bunu da yapsana.
Bak bak bak.
Hadi yap.
Bunu da yapsana.
Evet bunu da yap.
Bak.
Dur biz de bir bakalım.
Gel.
Oha.
Aha.
Bekleyin lan bekleyin.
Gel. Gördün mü kız?
Gördüm gördüm.
Gördüm.
Benim de var arabam. Bundan benim de var.
Amcaoğlu ben oyundaki bütün arabaları ben desen yapabiliyorum biliyor musun böyle?
Aa, adam gidiyor ha bak gördün mü?
Lan ben oyun geri attı lan.
Botmuş o.
He ya oyun atıyor.
Oyunda...
Anne bana yemek yap.
Vurun öldürün.
Araba araba önümüzde araba durdu.
Vurun öldürün.
Olmayan silahımla mı öldüreyim? Ya tut beni ya.
Gel artıya basacağım gel gel. Uy.
Lavinia, Lavinia nasıl, seni nasıl kurtardım ama?
I need a scar.
Seni nasıl kurtardım ama?
Awesome.
Dört numara az daha ölüyordu, ben kurtardım
Teşekkür ederim ya. Sen sen de
Thank you.
sizi.
olmazsan var ya.
Vallahi Allah razı olsun, Tuğçe'yi de kurtardım.
Bir de dört numaraya laf atıyoruz ya.
Bu, bu var ya ötüken, ötükende hiçbir şey yok ha.
Onun bir adı var ama Ötüken değil ki.
Ne bileyim ben adını, ötüken yazıyor. Ben ne yazıyorsa onu okurum. Öt, bak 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 Tuğçe kız. Buna da kaplama yapacağım. Bak iyi bak.
<laughs> Ötüken'i
Düşmüş olsaydım
Tuğçe nasıl düştü la?
kaldı.
evet. Tekrar bir daha düştüm.
Sen, sende can torbası yok muydu?
Kaldırın beni. Beni kaldırın.
Bak Allah aşkına bir bak ötükene bak, gitmiş arabada oturuyor.
Var var.
Kızlar burada can çekişiyor.
Can torbası değil Kito.
Kızlar burada can çekişiyor.
Thank you.
Bizi dört numaraya bıraktın ya İbo, ne diyeyim sana.
Ötüken ya.
Bak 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 bir de kızların kitini aldı bak, bir de kızların kitini aldı ha.
Ya
Üç numara lan, Allah belanı versin, senin gibi arkadaş olmaz olsun ya.
ya ya sen bu kızlara niye karışıyorsun? Bak patlatırım bombalarım ha.
Oğlum ben kızların iyiliğini düşünüyorum.
Bak vallahi bombam var.
Ben kızları koruyorum koruyorum. Gel gel bak ötüken gel, bu arabayı da desen yapayım da gidelim gel.
Niye biz koruyamıyoruz mu kızları?
Koruyamıyorsun oğlum. Kızlar orada can çekişiyle gitti, arabada oturdun bekliyorsun lan.
Beni de alın.
Gel.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Geliyorum, beni de alın. Bir dakika.
Gel Lavinik. Lavinik gel.
Ha, bu araba iyiymiş ha.
Dur dur şurada bir tane bot var, onu ben alayım.
Kaç para bu?
Bekle.
Hadi bu bir de gerçek adam çıkıyormuş. Gelsene gelsene lan, bir de yürüyüşe bak ya. Bu nasıl takımda hissettim? Ben nasıl cazet gibi oynayacağım ya ben bu oyun. Bak bak yemin ediyorum bu iki numara çok kurnaz ha. Arkadaşlar takım bak herkes sattı gitti önden.
Ya senin bekleyecek orada ya.
Ya ben seni bekliyorum amcaoğlu, ben seni bekliyorum.
Ya sen bizi bekleyeceksin tabi. Arabayı sen sürüyorsun. Ver arabayı, ben de seni bekleyeyim.
Yo ben, ben niye kendi arabamı vereceğim amcaoğlu? Baksana şekilli şükürlü arabam var. Güzel değil mi la? Bulutlu araba.
Bu arabayı ben buldum. Adam geldi oraya, ben gördüm.
Nereden sen buldun la? Benim arabam o.
Ya neyi senin ya? Allah bilir bunu sen nereden tıraşladın ha?
Nerede tıraşlayacağım amcaoğlu? Ben çıkarttım.
Ya yeter ya yeter tartışsın ya.
Ben para bastım aldım. Bu Ötüken beni kıskanıyor ya kızlar, ben size söyleyeyim.
Bu oyundan hiçbir şey anlamadım yemin ederim ya.
Ötüken hasetliğinden, Ötüken'in kıskançlığından benim kızlar benim çekici konuşmamı beğendi. Ötüken kıskanıyor.
Kankam okey haklısın.
Ya senin neyini kıskanacağım ben ya?
Yo yo ben, ben güzel konuşuyorum ya kızlar, sizle muhabbet ediyorum ya. Ötüken kıskanıyor.
Ya benim arkadaşlarım ya, sana ne? Allah Allah.
Oğlum belki benim de arkadaşım olabilir. Belki ben de tanışacağım, arkadaş ekleyeceğim bunları. Benim arkadaşlarım olacak.
Ya git başka birini ekle.
Oğlum ya ben oyunda herkese eklerim amcaoğlu. Bunlar sen, sen şey değilsin ki.
Ya ekleyemezsin kardeşim bak. Bak beni sinirlendirme ha.
Öt kızlar.
Ha, arabayı da sıkıştırdı.
Yo ben çıkartırım ki. Kızlar benim oyunda hiç arkadaşım yok. Ben yazıkım la. Beni ekler misiniz la?
Ben
Ekleyemezler.
Valla şu an bir kararsız kaldım.
eklemem ya. Ben
Şu an bir kararsız kaldım.
Adamlar var.
Ekleyemezler.
Valla ben yazıkım ya.
bu adamları al ekleyeceğim ben seni. Bu adamları alırsan ekleyeceğim ben.
Tamam. Ben bu adamları alıyorum. Sen de beni ekleyeceksin. Tamam.
Tamam sen al.
Nasıl?
Birini, beni tut, beni tut, öldüm öldüm. Dört numara. Dört numara tut beni.
Var var üstte adam var, beni vuracak.
Hayır hayır.
Bak şimdi beni vuracak. Bak üstte var, tepede tepede tepede.
Bırakma beni ya, öldüm öldüm.
Bak aldım, gördün mü kız adamları? Gördün mü nasıl vurdum ha?
Ben de birini aldım ama.
Ee, ben hepsini ben de vurdum
Tamam.
Ya ben vurdum ben ben üfürme ya.
buradan bir iki tane. Ya bırak ya bırak ya, hemen hasetlenme.
Hmm.
Üçünü ben vurdum ya.
Hemen benim vurdum. Kaç tane ölüm var la? Benim vurdum bunları.
Üçünü ben vurdum ya.
Baba kızlar kızlar ben
Birini
Sen botsun bot.
e, siz beni eklemeyin diye siz beni eklemeyin diye bak görüyor musun?
ben ben ekleyeceğim ya.
Hemen birini ben vurdum, üçünü ben vurdum diyor.
Ya ne alakası var?
Ben sözümde dururum ya. Adam aldı.
E sen adam al dedin, al vurdum bak, vurdum mu vurdum.
Aynen öyle vurdu.
Ya ben vurdum diyorum hala vurdum diyor ya.
Ya neredeyse vurdun ya, bırak ya.
Ya adam vurdu. altı x'imi almayın. altı x'imi almayın.
Allah Allah. Bir de hemen ölülerin üstüne yatacak ya, ben vurdum deyip kızlara şey yapacak ya.
Ya zaten ben vurdum ya.
Ya tamam he, he sen vurdun tamam hadi inandık. Tamam kızlar o vurdu, alkış yaşasın, ötüken vurdu, alkışlıyordu ötükeni.
Ya sana yalan borcumuz mu var bizim? Ben şu şeyden bir fişek atıp geliyorum.
Gelin hadi gidelim.
Gelmeyin bu arabaya.
Fişek mi?
Fişeğin boşa gidecek.
Kızlar bak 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 sizi arabaya almadı gördün mü, gelin.
Aa bu da güzelmiş.
Ar- Araba
He he. Gel gel.
Bu yeni gelen araç değil mi?
patlayacak diye almadım ben onları düşündüğüm için.
Dur dur.
Gel he, yeni gelen araba, yeni gelen araba.
Dur bineceğim dur.
Gel bin önden bin.
Binemiyorum.
Ö- önden bin önden.
Ben mi?
Allah belanı vermesin. Binemiyorum binemiyorum.
He. Bu iki kişilik araba, binemiyorum bunda. Arabanın tamponun üstünde gideceksin.
E dedim sana. Dedim sana binemiyorum.
Tamponun üstünde gideceksin kız.
E beni düşüreceksin ya.
Yo ben düşürmem seni, rahat ol. Bak arkaya doğru yavaş yavaş gidiyorsun sen ha.
Düşeceğim bak.
Yavaş sür, yavaş sür dört numara.
Sen şey yap.
Yavaş.
Sen emoji yap, emoji yap, emoji yap. Emoji. Düşmez ya, benim arabalarım düşürmez. Adam düşürmez benim arabalarım.
Emin misin emoji? Şuna binelim, şuna binelim. Binelim.
Gel hadi buna bine.
Araç geldi.
Çok güzel bindiniz.
Ben vurdum. İki tanesini vurdum.
Ya ben sıkıyorum sıkıyorum bunlar niye ölmedi?
İki tanesini vurdum. Bomba at Lavinia.
Bir kişi kaldı.
Lavinia bomba at. Lavinia bomba at. Lavinia bomba at.
Bir dakika, bir dakika cam basmam lazım. Canım yok.
Beni nasıl finişledi?
Tek kişi kaldı.
Bu ötüken.
Tek kişi kaldı.
Bu ötüken.
Arkadaşlarını tutuyor.
Tuğçe nerede?
Lan ben ne oynadım lan?
Kanka aracın arkasında burada. Arkadaşını tutuyor. Şey kamuflaj falan vardı üzerinde.
Lan ben var ya ne oynuyordum lan.
Aa.
Ya bir kişi kaldı ya. Of ya.
Ben size dedim. Ben size dedim bu bot dedim.
Ya bir git Allah aşkına ya.
Öldürür sizi dedim.
Lan sen gidip git
Beni
Gelsen o kişi de
git ruhlu
dinlemediniz.
ölmüştü ya.
adamları, git ruhlu adamların canı manı yok. Can torbası man torbası yok.
Tek kişi tek kişi can kaldırıyor.
Git ötüken oyna.
Kaldırıyor baygını baygın.
Nerede nerede?
Burada araç arkasında ya ne yapıyorsun ya?
Lan o değil, orada senin arkadaşların var.
Ya bu değil ya. Şurada kaldırıyor ya.
Kız orada
Ya baksana.
Git al.
diyor işareti oraya atıyor.
Bana bot diyene bak
Ya bir git Allah
Allah Allah.
ya.
aşkına ya.
Ya vallahi bir git yemin. Bu bir oynamayı bilmiyor ya.
Harbiden ya.
Ötüken ya.
Kaldırıyor ya.
Çabuk kaldır,
Ya tuttum işte sen.
Kaldırıyor adamını
Bak
çabuk kaldır.
kaldırıyor.
Direkt rush atın oraya.
kaldırmadı vurdum. Ya onun ben ikisini de vurdum.
Hayır
Kaldırıyor
Kaç kişiler onlar?
düşmedi.
kaldırıyor.
Ya şuna bak ya.
Bir, bir kişi daha var.
Düşmedi, düşmedi kaldırıyor.
Düştü ya. Ya düştü.
Awesome.
Helal olsun.
Ulan Ötüken. Ulan adamların üçünü ben düşürdüm.
Awesome.
Helal olsun.
Geldi Ötüken kahramanlığı elde etti ya.
Bak işte ya, bak ya. Abi iyilik yaramıyor ya.
Lavinia Lavinia beni ekleyeceksin değil mi kız?
Ekleyeceğim ya.
Ya sen var ya.
Sevdim ben seni.
Sen, ben de vallahi ben de seni sevdim ya. Ben de seni sevdim. Vallahi kardeş gözüyle bakıyorum ben sana ha. Ben şaka yapıyorum böyle.
Biliyorum biliyorum.
He ben vallahi ben de yok böyle böyle el alemin karı kızına ben şey yapmam ya. Benim oyunda yirmi dokuz tane kız arkadaşım var.
Bunu mu alsam ya? Hı, yirmi dokuz mu? Az mı?
Ya biz ya ben o değil de
He. He.
Az.
arkadaşı attım.
Bu gitti takımı bıraktı, bu Ötüken midir nedir, takımı bıraktı gitti orada fişek mişek atıyordu. Hiç takıma makıma şey yapmadı ya.
Dur şunu giyeyim.
Fişe, fişe almadım bile, almadım bile fişe. Gel gel.
Bak bunda fişek var. Gel gel.
Arkada adamlar var. Ben attım, ben fişe oraya. Ben attım.
Aa, lazerim yokmuş.
Ulan Ötüken.
Nerede lazerim?
Ulan adam benimle Tuğçe'yi vurdu ha. İki şey Konyalı kız. Tuğçe Konyalıydın değil mi? Tuğçe de Konyalı.
Yemin ederim ne güzel aldı bizi. Evet, Konyalıyım.
Tuğçe benim vuruşlu vurduğumu gördün değil mi?
Benim dürbünüm orada kalmış.
Adamla bir nasıl vurdum gördün değil mi?
Mihri.
Senin
Altı var mı Mihri?
Gördüm.
Sekiz var mı?
burada üç var. Gel gel.
Gördüm de beni
Burada dürbünler var. Gel.
güzel bitirdiler yalnız.
Sekiz lazım. Sekiz dur şuradan alayım.
Ya var ya benim ağzıma burnuma sumsumla vurdular yemin ediyorum ya.
Sen neredesin?
İşte kankam oyundayken fazla konuşmasaydık
Gel.
Gel gel buradayım.
alırdık yani adamları.
Aynen.
Ne tarafa gidelim?
Baktım bu Ötüken benden fazla konuşacak.
Ses alamadım.
Alana gideceğiz de.
Şuna bir bakayım ya.
Ah be dört numara, ah be dört numara.
Ben ne yaptım kız? Ben de çembere girmeye çalışıyordum.
Adamların direkt önüne döndüm.
Ya.
Adamlar da bizim önümüze döndü.
Ben size
Ben
Adamların direkt önüne durdum.
dedim dört numara bot dedim.
ben iki tanesini öldürdüm orada. Hiç baydım bilmem ne yaptım. Hiç, hiç, hiç kaldı da bir mermi sıkmadınız kızlar.
Ben sıktım, nereye sıkmadım? Kendim adamların önüne attım resmen.
Bu Ötüken bizi bıraktı gitti takımın. Böyle Ötüken gibi arkadaş olmaz olsun ya.
Ya bırak geldim ben kurtardım görmüyor musun ya?
Ya bırak kıskançlığından gittin şey yaptın ya.
Sen ölüme götürdün bunları, ben geldim kurtardım ya.
Gittin, gittin, gittin hemen beni kıskandın tabi.
Ya bırak, kızlara yavşamak için gittin şey yaptın.
Güzel konuşmalı.
Aa, araba geliyor.
Vallahi güzel şiveli konuşmamı kıskandın.
Nerede?
Dur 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 canım az.
Ay geldiler.
Kalabalıklar.
Ama daha
Ne yaptın sen, ne yaptın?
Ben ne yaptığımı
daha hap içeceğim diye uğraşıyor
Kaç kişi
bilmiyorum.
Ötüken.
bunlar?
Daha hap içeceğim diye uğraşıyor Ötüken. Adamlar gelmiş.
Ya kaçacaktım işte.
Allah belanı.
Olan iyi kışkırttı bana. Vallahi olan iyi kışkırttı bana. İstek gönderdim. Ne oyuncu sadece arkadaşlarından gelen istekleri kabul eder diyor. Oyuncu sadece arkadaşlarının.
Dört numara.
Ya bunu niye aldınız ya? Bak vallahi
Niye lan?
Ya, ya ben
almayaydınız keşke.
Ötüken, Ötüken niye kıskandın?
ona bir söz verdim ya.
Ötüken niye kıskandın? Niye hasetlendin Ötüken?
Ya niye kıskanayım? Geliyorsun.
Ya adama dedim ki adamları alırsan ekleyeceğim dedim.
Geliyorsun kızlara boş boş konuşuyorsun. Kızları alıyorsun götürüyorsun.
Oğlum kızlar kızlar beni ekleyecek lan.
Söz verdim ya.
La, biz Lavinia, Lavinia ile biz şey yapacağız. Arkadaş olacağız. Oyun oynayacağız. La Tuğçe'yi de ekliyorum ben ha. Vallahi ha. Ötüken niye kıskandın oğlum?
Kabul ediyorum ben.
Bak. Kabul et. Ötüken niye kıskandın?
Abi. Ya benim arkadaşlarım, ben onları savunurum ya. Sana ne?
Oğlum sana şimdi benim de arkadaşım. Şimdi ne yapacağız? Öyle Lavinia benim de arkadaşlık isteğimi kapattı. Kası mısın? O da benim arkadaşım.
Ben
Senin oyundan arkadaşın belki. Benim oyundan değilse.
Oğlum belki ben de realde görüşürüm. Lavinia'ya çay ısmarlarım, kahve ısmarlarım.
Ya ya sen git ne kahve ya. Sen önce bir kendine kahve ısmarla. Milletten içmişsin hep kahvede.
Amca ben yancıyım. Yancı her zaman beleş içer. E, para mı ödeyeyim bir de? Allah Allah.
Olsun beleş içene kendin iç.
Allah Allah. Ötüken vallahi seni biraz kışkırttırdım amcaoğlu. Kusura bakma, ben YouTube'çuyum.
YouTube mu?
ne?
He ben YouTube YouTube'çuya video çekiyorum ben.
Şaka yapıyorsun.
Ya vallahi şaka yapmıyorum. YouTube.
Rezil olduk. Rezil olduk Tuğçe.
Lan yok, rezil olacak bir şey yok.
Vallahi.
Rezil olacak bir şey yok.
Vallahi.
YouTube'a bak, Soğancı Orhan yaz, ben çıkıyorum.
Ciddi misin? Harbiden harbi mi ya?
Ya hayır çok kötü. Çok kötü oynadık ya.
Ciddi mi söylüyor?
Vallahi Allah çarpsın.
Yanında ek telefon olan var mı?
Şaka yap.
Yanın kankam yanınızda ek telefon olan var mı? Bir girinsene hesabına, gerçek mi söylüyor yalan mı söylüyor?
Benim yok.
Bir bakalım.
Yaz YouTube'çu.
Vallahi bir bakalım.
Benim yok.
Hadi.
Ya rezil olduk ya.
Bu üf- üfürüyor bence ya.
Yo oğlum ben sen sen üfürüyorsun lan.
Ya bana da biraz öyle gibi geldi sanki ama.
Ya hayır adamın adamın bak bak.
Bak ben de bak. Bak illa şey mi çekeyim? Ben segment mi göstereyim YouTube'çu olduğumu ispat etmem için? İsta şey mi yapayım? Nerede o benim şeyim? Ünvanım. Bak bak bende ne yazıyor? Bak ne ünvanı var bende bak.
Ya YouTube'cu
Bak. Ben P U B G Panter'iyim biliyor musun?
Üstün fenomen.
fenomen diyor lan.
Üstün fenomen. Aa, üstün fenomen yazıyor.
He, P U B G Panter ünvanı bu. Gördün mü lan ötüken?
Vay be.
Ben görmedim. Niye bizi trollüyorsun o zaman?
Şaka maka nasıl denk geldik biz buna?
Amcaoğlu benim, ben ekmeğimdeyim amcaoğlu, ben gidiyorum YouTube'çuya video çekiyorum böyle, herkesi trollüyorum ben. Ölüme gelene ben kaynatıyorum yani.
Bizi paylaşacak mı?
Bizi paylaşmasın ya.
He.
Rezil olacağız. Hayır ya.
Vallahi YouTube Soğancı Orhan kanalını paylaşıyorum ben, yapacak bir şey yok ya, rezil olacaklık bir şey yok yani.
Paylaş paylaş, biz de fenomen oluruz belki.
<laughs> Allah belanı vermesin
Ötüken, Ö,
<laughs>
İbo.
Ötüken sen meşhur oldun zaten kıskançlığınla.
Demin ne diyordu ya? Demin ne?
Abi, yine olsa yine yaparım yani ben.
Adamı alma alma demiyor muydun takıma ya? Ne oldu şimdi?
He?
Alma tabii.
He ne oldu?
Sen paylaşma bizi ya o zaman.
E siz de bana kızıyordunuz eşleşmeli oyun başlattım diye.
Ya Ötüken senin ne olduğun belli değil. Bir paylaştı bir paylaşma diyor. Çok tutarsız bir adamsın kardeşlik.
Ne yapalım be?
<laughs>
Ay, neyse ben gidiyorum. Lavinia memnun oldum. Tuğçe memnun oldum. Ben bu ötekini eklemiyorum ha.
Ben de memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Kusura bakma.
Sen zaten ne
Ya
Sana iyi oyunlar, iyi videolar.
bana selam verdin girince ne beni ekledin.
eyvallah. Ötüken kendine iyi bak kardeşlik. Dur bir sana bir tane şey atayım da. Dur üzüldüm lan bebeğe vallahi.
Ötüken ya.
Bak bundan gönderdim. Bak bu binlik, tamam mı?
İbrahim adı onun ya.
<laughs>
Kendine iyi bak.
<laughs>
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bebe iyi bunaldı ama Ötüken'i iyi kışkırttım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.